Efendim herkese merhabalar. Doğu blokunun yıkılmasından sonra, daha doğrusu ondan önce 1980'lerde, 70'lerin sonunda bütün dünya adım adım küresel sermayenin küreselleşmesi ve rahat hareket etmesi sürecine girdi. Türkiye'de 12 Eylül darbesi, Allah cehennemde ebediyen tutsun, şerefsiz, rezil, aşağılık, NATO köpeği olan Kenan Evren, Er Kenan Evren, Er olarak terhis edildi biliyorsunuz. Bu NATO köpeği Türkiye'de sağ sol durumları işte çok kan akıyor diye yapmadı darbeyi. Düşün, 11 Eylül'de Türkiye'de ortalama günde 25 genç birbirini öldürüyordu. 25 genç ölüyordu bizde. 25 genç. 12 Eylül'de tek mermi patlamadı. Bu güce sahip olan silahlı kuvvetler niye 11 Eylül'de, niye diğer günlerde engel olmadılar bunu? Çünkü engel olmadılar. Sahipleri buna izin vermedi. Zaten darbe olduğunda onların buradaki şey Grandfather aradı Ankara'yı, bizim çocuklar başardı. O Ghost Victory dedi. Kenan Evren Türk generali hesapta ama Amerikan çocuğu. Bunu Amerika diyor. Onun bunun çocuğu bilmiyormuşuz. Gerçekten bilmiyormuşuz. Sonra Amerikalılar dediler ki evet bizim çocuklar başardı. Demek ki neymiş Kenan Evren? Onun bunun çocukmuş. Ailesi dava açsın, mahkemede bunu ispatlarım. Şimdi ne oldu? Bu küresel sermayeyle birlikte işte Doğu blokunun Glasnost'tan sonra işte sınırlar gevşedi, ziyaretler çoğaldı. Perestroika'dan sonra Sovyetler Birliği yıkıldı ve dünyada bir göç dalgası başladı. Karşılıklı herkes birbirine karıştı ve büyük şehirlerin kimlikleri değişmeye başladı. Biliyorsunuz Amerikalılar bunu Başkan Yardımcısı Vance açıkladı. Rubio'yla falan oturup konuşuyorlar. Amerika Dışişleri'yle Pentagon'da toplantı yapıyorlar. 2030'dan sonra bizim en büyük rakibimiz olacak nükleer güç hangi İslam ülkesi olabilir diye. Halbuki nükleer güç İslam ülkesinde bir tek Pakistan'da var. Diyorlar, Amerikalılar diyor ki İngiltere. Çünkü 2035'ten sonra İngiltere'de Müslümanlar çoğunluğa geçecek. İşte göç böyle. Bizim Türkiye'de de demografik yapılar değişir. Ama siz iyi yönetirseniz sizin lehinize olur. Bugün Suriye'de gelip işte 5 yaşında 6 yaşındayken Türkiye'ye sığınan çocuk şu anda 20 yaşında, 21 yaşında ve senden benden daha iyi Türkçe hakim ve senden benden daha çok Türk. Kültürel olarak etnik Arap tamam.
Aynı şekilde buraya gelen Afrikalılar, işte Ruslar, Ukraynalılar Antalya'ya giden arkadaşlar. Tamam, gettoları falan var ama ya sokak röportajında bile Rus kızlar ne diyordu? Bu ülke işte bir savaş çıkarsa gider misiniz? Bizim Türk kızlar, ay ben bu ülkeye çok şey yaptım. Ne yaptın? İşte ben okuyorum. Ben savaşa gitmem, sığınağa gidiyorum. Aynı böyle. Rus kızlar ne diyordu? Bu ülke, tabii ki savaşa giderim ben. Bu ülkede yaşıyorum bakın. Bu bayrağın altında ve güvende yaşıyorum. Rus kızlar böyle söylediler. Nedir bu? Sen demek süreci iyi yönetiyorsun. Gelen misafirin senden oluyor. Bunu zaten imparatorluk kültüründe olanlar yaparlar. Faşistler bizdeki mesela tengriciler, putperestler, hani ipini koparıp sokağa sallanan tipler ne derler? Mültecilerden rahatsız olurlar. Ya o adamın kıyameti kopmuş, kucak aç. Ne olmuş yani? Biz Endülüs'teki Yahudilere de kucak açtık. İkinci Dünya Savaşı'ndaki Yahudilere de kucak açtık. Hatta ve hatta şimdi bizim yakın tarihçiler bunu pek şey yapmıyor. Bilmiyorlar mı? Akıllarına mı gelmiyor? İkinci Dünya Savaşı'nda yüz binlerce Yunanlıya biz kucak açtık. İsmet Paşa bu milleti açlıktan öldürürken gelen on binlerce, bakın on binler yüz binin üzerinde Yunanlı mülteci biz Ege'de Kızılay çadırlar kurdu, aşhaneler kurdu, onları besledik. Yunanları, evet, daha dün 1940'larda söz ediyoruz arkadaşlar. Ve sonra bunlar şeye gönderdi. O işte o İsmet var ya, o İsmet İnönü'yü biz ülke olarak değerlendirmediğimiz sürece bu tarihimizi doğru okuyamayız. Sonra o Yunanlı mülteciler ne oldu? İç savaş devam ediyordu. Kıbrıs'a gönderdi. Kıbrıs'taki Rum Türk demografisi o yüzden de bozuldu. 200 bin Yunanlı Türkiye üzerinden Kıbrıs'a gitti. İşte o mülteci politikasını iyi yönetememe. Halbuki yönetme olsaydı, hayır kardeşim burada duracaksınız, savaş bitince sizi ülkenizi sağ salim götüreceğiz. Şimdi bu globalleşmeden dolayı arkadaşlar Ruslar feryat ediyor. Moskova İstanbul oldu diyor. Bir şey var, Rus basını cidden keyifle takip ediyorum. Orada güzel kalemler var. Herkes Rusya diktatörlüğü falan diyor. Rus basını cidden birçok alanda Avrupa basından daha özgür. Tıpkı Türkiye basında mesela bir alanda daha çok özgür. Cumhurbaşkanına ve hükümete ana avrat küfredebiliyorsunuz. Bizde böyle rezil bir özgürlük var. Moskoviç Mag dergisi var arkadaşlar. İngilizce yayın yapıyor internette. Sizin de okumanızı isterim. Artık yapay zeka falan anında çeviriyor. Okuyun arkadaşlar, dünyadan haberdar olun. Orada Derya Tuyukova var. Bu Derya Saha Türk'ü, Türk.
Yakut veya Saha Türklerinden olacak. Derya'yı takip ettiğim bir Derya iyi Moskova'nın sosyolojisini iyi yakalıyor. Nabzını, damarını iyi yakalıyor. <laughs> Derya'nın son yazısına baktım, şok oldum. Diyor ki, yazın başında da görünce şok oldum. Moskova İstanbul oldu. Ve Rusçası Ostambulistia. <laughs> Yani Ostambulistia. Moskova artık Rus sosyetesi kendi arasında Ostambulistia diyorlar. İstanbul'a Ostanbul diyorlar Rusya. Neyse. Derya'nın yazısını okudum, fotoğraflara falan baktım. Hakikaten Moskova'ya gitmek farz oldu. Farz oldu artık diyorum. Çünkü o sosyolojik gözlemi yapmam lazım. Tuyukova diyor ki son 3 yılda Moskova'nın gündelik yaşamı fark edilir bir şekilde değişti ve İstanbullaştı diyor. Ostambulistya. İstanbullaşma onu diyorlar. Siyasi gerilimler, göç hareketleri ve diğer değişen tüketici alışkanlıkları derken kentin hem gastronomi yani yemek kültürü hem de perakende dokusu adeta İstanbul'dan kesitler taşımaya başladı diyor. Diyor, bir zamanlar Avrupa modası zincir markalarla özdeşleşen Moskova sokaklarında bugün Türk mutfağı, Türk tekstili ve hatta Türk yaşam tarzı dikkat çekici biçimde görünür halde. Devam ediyorum Derya'da. Helal olsun kıza. Diyor biz bu dönüşün ilk sinyallerini Arbat'ta gördük diyor. Şehir sakinleri bu bölgeye artık şakayla karışık İstiklal diye anlıyor. İstiklal Caddesi, İstanbul'daki İstiklal Caddesi. Cihan ve Bosfor gibi iddialı restoranlar burada 7/24, 24 saat açık, 7/24 hizmet veriyorlar. Dönerciler 24 saat açık. İstanbul sokak lezzetlerini ve atmosferini Moskova'ya taşımış durumda diyor. Simit, İskender, çorba, nar şerbeti, salata derken tabelalardan iç mekan süslemelerine kadar pek çok detay doğrudan Türkiye'de alınmış gibi. Baktım tabelalar Latin harflerle, yani bizim kullandığımız harflerle Türkçe yazılıyor. Moskova'da faşistler niye seslerini çıkarmıyor? Hayır değil adam. Diyor ki reel burada. Bir Türk lokantası adı Türkçe olacak. Ne olacak? Bizdeki faşistler, aşağılık herifler, Batı uşakları ne diyorlar? İşte Arapça tabela ama İngilizce tabela, İngilizce, Fransızca, İspanyolca tabela olunca hiç seslerini çıkarmıyorlar. İtalyanca olunca. Ben onlara ses çıkarsınlar demiyorum. Bunların ne kadar geri zekalı aşağılık mahluklar olduğunu, böyle şey amip yaratıklar olduğunu söylemek için bu örneği verdim. Ve <laughs> bizim Derya diyor ki, bizim derken Derya çoktandır okuyorum, yazışıyoruz da. Hatta abi de çoluk çocukla gel dedi, kızım para çok pahalı, gel bizde misafir kalırsın diye yazmıştı bana.
Şimdi kaç 4 kişilik bir ailenin Moskova uçak seferi valla bir sürü para. Bakalım yazın bekleyeceğiz. Nasip nedir? Şimdi Derya diyor ki ancak Türkiye etkisi artık Arbat'ta sınırlı kalmadı. Tverskaya'dan Kamergerski'ye kadar arkadaşlar bunlar Moskova'nın çok büyük önemli semtleri. Afimol'den Zamkosverçe'ye kadar diyor kentin farklı noktalarına birbiri adına yeni Türk restoranları, kebapçılar, tatlıcılar, kahvaltıcılar, kahveler, mini Turkish spot gibi küçük mekanlar ve büyük restoranlara kadar diyor açıldı. Moskova İstanbul oldu diyor. Sadece mutfak değil, Türk çayı, Türk ayranı, meşhur kahvaltısı, bizim Van kahvaltıları var ya. Moskova'da günlük hayatın artık sıradan bir parçası haline geldi ve biz etkinliklerimizi <laughs> buralarda yapıyoruz diyor. Tatlı zaten diyor geçti. Arkadaşlar bu arada baktım geçen sene Türkiye Rusya'ya, Moskova'ya 15 yaklaşık 16 milyon dolarlık tatlı satmışız yahu. Lokum falan. Lokum, baklava, helva, diğer işte bizim Türk kurabiyeleri falan. Moskova'da Derya diyor ki büyük foodların hollerinde Türk tatlıları ve Türk pastaları, Türk lokumları var diyor. Hepsinde Türkiye'den gelmedi. Rusça yazıyor, Türk malı diye yazıyor. Diyor ki Moskova havaalanında gözlemledim diyor. Gümrükten rica ettim, orada bekledim. Gümrük memurları İstanbul'dan gelen uçaklardaki <laughs> valizleri açıyor. Valizin 1/3'ü lokum ve tatlı. Tekstil ürünleri var, işte Türk malları var. İşte markaları sayıyor. Mavi, Koton, Defacto gibi markalar diyor geliyor. Ya Moskova diyor ikinci İstanbul. İşte arkadaşlar bakın imparatorluk kültürü budur. Hiçbir tane bakın Slavlar çok gerçekten faşistleri, tam faşistler. Yani bizim sokak faşistleri var ya, onların da topladığı rehabilite etmeleri lazım. Bizim sokak faşistlerinden daha beterler. Ama bir Slav faşisti mi ya Moskova İstanbul'laştı. Düşünün gece hayatı, gündüz hayatı, ticareti damağı damağı Türkleşti ve İstanbul Türkeleşti. Caddelerine İstiklal Caddesi diyorlar falan ve kimse ters tepki yapmıyor. Enteresan. Vallahi Derya'nın davetini kabul ettim ama bakalım Allah kerim. Ve diyor ki artık Antalya otellerini geçin, Moskova'daki Türk yemeklerinin nostaljik tadını yaşayabilirsiniz diyor Derya. Evet arkadaşlar. Küresel göç şehirlerin kimliklerini değiştiriyor. Derya biraz mübalağa sever ama yerinde gözlemlemek için dediğim gibi Moskova'ya gideceğim. Allah nasip ederse, imkan olursa tabii. İmkan olmasa gidemeyeceğim. Bir göreceğim gerçekten Moskova İstanbul'laşmış mı? Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.